Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi yeni bölümünde Suna Halis Han'ın yardımı ile sevinmeye başlasa da mutluluğu kısa sürecek ve yeniden evlilikle karşı karşıya kalacaktır. Fuat ile evlendirilme kararı Suna'yı iyice üzecektir. Pelin Ferit'i kaybetmesiyle iyice kontrolden çıkmaya başlayacak. Ferit ve Seyran'ın ilişkisine zarar vermenin peşine düşecek. Ferit Yusuf'un yalıdan uzaklaşması için Gürgün'ü e iyice baskı yapacak. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle. Stop, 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 stop.